Galatasaray'ın transfer gündeminde yer alan Yann Sommer için refleksleri yavaşladı iddiası gündeme geldi. The Sun gazetesinin iddiasına göre Andre Onana için umut vadeden bir kaçış yolu ufukta belirdi. Inter kulüpte harika anılar bırakan eski file bekçilerinin ikilemini yakından takip ediyor. 2023 Şampiyonlar Ligi finaline ulaşmada kilit bir isim olan Kamerunlu kaleciyi geri getirmeyi planlıyor. Inter, Galatasaray'ın da istediği Yann Sommer'in yaşı nedeniyle yavaşlayan refleksleri ile yarışması için Onana'yı istiyor. Mourinho kendisine HAYRAM Premier Lig'in açılış maçı olan Arsenal karşısında formasını Altay Bayındır'a kaybeden Andre Onana, Manchester United'da zor bir durumda kaldı. 29 yaşındaki Kamerunlu kaleci için gerçek bir karar zamanı geldi çattı. Kalecilik performansı hakkında çok fazla soru var. Jose Mourinho'nun hayranı olduğu Kamerunlu her an bir ayrılık kararı alabilir.